Give it to me like.
Multimedya Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Fiesta. Bu aracımıza Mynavin'in yeni geliştirmiş olduğu iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızalı, sekiz çekirdekli Tesla montajımızı yaptık. Fiesta için yapılmış olan bu ürün e, sizler tarafından çok ilgi gördü. Çok teşekkür ederiz. E, aracın, e, cihazın genel özelliklerini anlatmak istersek cihazda ilk önce şunu gösterelim. Aracın direksiyon kumandası aktif bir şekilde çalışıyor. Kapı açık uyarılarını aktif bir şekilde görüyorsunuz. Kapı açıldığı zaman direkt uyarıları veriyor. Bunun dışında cihazda kablosuz CarPlay ve Android Auto mevcut. Bunları da özellikle söyleyelim. E, bu en çok gelen sorulardan bir tanesi. iPhone'umu direkt kullanabilecek miyim burada diye. Evet, kullanabiliyorsunuz. CarPlay sayesinde WhatsApp'taki mesajlarınızı size okuyabiliyor cihaz. E, gelen konum bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Telefonunuzda kullandığınız Spotify, e, mesela YouTube Müzik gibi uygulamaları burada aktif bir şekilde direkt kendiniz kullanabiliyorsunuz. O yüzden e, CarPlay ve Android Auto çok aktif bir özellik. Bunları bu cihazda sınırsız, sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazın genel özelliklerinde genel bir uygulamalar menüsü mevcut gördüğünüz gibi. Burada yüklü gelen uygulamalar var içerisinde bizim cihazımızda. Netflix, Spotify gibi uygulamaları zaten yüklü getiriyoruz. Onun dışında e, Play Store hesabı var. Buraya bir Gmail hesabı girerek istediğiniz gibi e, uygulama indirebiliyorsunuz Google Play'den. Kendi Gmail hesabınızı buraya tanımlayın. Uygulamaları indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Bunun dışında cihazda gelişmiş bir ses işlemcisi mevcut. Onu da söyleyelim. D S P var cihazda. D S P ses işlemcisi olması aracın mevcut hoparlörlerinde çok daha verimli bir ses almanızı sağlıyor size. Ee, bunun dışında Google Chrome var. İnternete girebilir. İnternetten uygulama, e, internette gezinti yapabilirsiniz. İstediğiniz, e, videoları izleyebilirsiniz. Onun dışında e, cihazda YouTube var. YouTube'a girebilir. İstediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Cihaz zaten Q L E D bir ekrana sahip. dört K'ya kadar video destekliyor. dört K kalitesinde video izleyebilirsiniz. Onu söyleyelim. Navigasyon olarak da Yandex Navi yüklü. Orada da, e, istediğiniz gibi Yandex'in hem çevrim dışı internet olmadan kullanacağınız ve internetli bir şekilde kullanabileceğiniz haritaları mevcut. E, onu da söyleyelim. Burada, e, yine Bluetooth var cihazda. Bluetooth'unuzu eşleştirdikten sonra, e, cihazınızdaki rehberinizdeki kişileri aktarabiliyorsunuz. Rehberinizdeki kişileri arayabilirsiniz. E, telefona elleriniz dokunmadan konuşabiliyorsunuz. İsterseniz Bluetooth müzik sayesinde de cep telefonunuzdaki müzikleri, cep telefonunuzdaki müzikleri dinleyebilme imkanına sahipsiniz. Ee, onu da söyleyeyim. Hiç telefonunuza dokunmadan telefonunuzdaki müzikleri dinleyebilirsiniz Bluetooth müzik sayesinde. Onu da belirtelim. O Radyo yine mevcut. Arabanın orijinalindeki gibi. Radyoyu yine kullanabiliyorsunuz. Radyoda kanal hafızaları var. yirmi dört kanala kadar kanal hafızası yapabilirsiniz. Ee, istediğiniz R D S mevcut. Kanal hafızanın isimlerini, kanalların isimlerini yazıyor. Bir kanalın üzerine geldiniz, arama yapıyorsunuz. Yaptığınız kanalı buradan basılı tutarak çok rahat bir şekilde ismini yazarak kaydedebiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Burada kayıt özelliğine sahip. İstediğiniz gibi kaydedebilirsiniz. Burada radyodayken de direksiyon kumandası ve kanal atlatma tuşları aktif bir şekilde çalışıyor. Bunun dışında dediğim gibi yani çift U S B var cihazda, onu da belirtelim. U S B'lerden videolar atabilir, videoları izleyebilirsiniz. Yani, e, dediğim gibi en başta da çok kaliteli bir ekrana sahip. dört K kalitesinde videoda izleyebilme imkanına sahipsiniz. YouTube'dan video açabilir, videoları izleyebilirsiniz. Onun dışında geri görüş kamerası montajı yapıyoruz. Geriye taktığınız zaman otomatik açılıyor. yüz yirmi derecelik geniş açılı bir, e, kamera mevcut. Park sensörleri aktif bir şekilde çalışıyor. Park sensörleri, ön ve arka park sensörleri yaklaştığınız zaman buralarda hem park sensörlerini görebiliyorsunuz hem de kamerayı görebiliyorsunuz. Kamera gördüğünüz gibi çok net A H D bir kamera var. H D bir kameraya sahip. Genel anlamda anlatacaklarımız bu kadar. Sizin de sormak istedikleriniz olursa bize, e, YouTube sayfamızdan, Instagram adreslerimizden ulaşabilirsiniz. E, sorularınızı sorabilirsiniz. Telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplamak isteriz sorularınızı. E, cihazları görmek isterseniz de Ankara, İzmir, İstanbul ve Antalya'da şubelerimiz var. Buralarda görebilirsiniz. Ayrıca Türkiye'nin, e, çeşitli illerinde de bayiliklerimiz var. Buralarda da size yardımcı olacak, e, firmalarımız var. Oralardan da destek alabilirsiniz. E, Multimedya dünyasından hepinize iyi günler.